Beşiktaş'ta yol kenarında beklerken iki şey dikkatimi çekti. Birincisi Memleket Partisi adayı Avukat Doktor Özgür. Kesilmiş adamın pankartı. Yani bunu muhtemelen Cumhuriyet Halk Partililer kesiyordur Beşiktaş'ta. Bilmiyorum ama ne gerek var, niye yapıyorsun? Veya şu hanımefendiye bakalım. Hüdapar. Huzurlu ve güvenli şehirler bizimle olur. Beşiktaş Belediye Başkanı Münevver Aktaş. Şimdi Kürtleri e, hiç sevmem ama bir konuda haklarını vermem lazım. Bu Kürtlerin İslamcı, İslamcı bir partisi, hem de çok fena İslamcı. Ee, neredeyse Hizbullah ayarında bir parti. Sünni Hizbullah tabii ki, Şafii. <coughs> Bu adamlar Türk İslamcıların Atatürk ve Türk milliyetçiliği karşıtlığına rağmen çok güzel Kürt milliyetçiliği yapabilmekteler. Yani İslamiyet Kürt İslamcılarının Kürt milliyetçiliği yapmasına engel değil. İslamiyet sadece Türk milliyetçiliğine engel oluyor bizim İslamcılarımızda. Çok ilginçtir.